Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben bugün bebeklerime yemek gidiyorum ama başlayalım hadi.
Hadi gösterelim, evini gösterelim, mutfağını gösterelim.
Arkadaşlar yemek yapalım hemen onlara. Önce yol bebeğim. Yol bebek şeyle.
Önce küçük bebeklerine biberonla yedir. Süt içir. Hadi bakalım.
Bir onlar burada ama bunlar minnacık. Bunlar neden böyle mini minnacık?
Minnacık bakalım minnacık.
Allah amca.
Yerleştirdin mi? Hadi bakalım ya yemek.
Anne bakayım hemen.
Bak ben çekiyorum. Bak Burçin ablan şu an bize mesaj yazdı. Dersteymiş şu anda. Hadi anneciğim devam et.
Arkadaşlar hadi bebeklerimiz önce.
Evet, Elif önce bebeklerine yemek yapacak ama burayı birazcık dağıttık. Hadi sebzeleri market sepetine toplayalım öncelikle.
Nasıl yapalım? Ama bebeklerimiz, küçük bebekler önce.
Kaşıkları mutfağına koyar mısın?
Çocukları mutfakta zaten. Mutfaktayız biz zaten. Bütün misafirler mutfakta şu anda, bakar mısınız? Hı?
Hadi bakalım.
Gel kızım. Kızım. Kızım kızım.
Önce Maşa'ya mı yemek yedireceksin? Maşa'ya biberonla süt içiriyor Elif.
Yok yok. Yok sen. Bunun içinde çorba var.
Çorba. Tamam pardon çorba varmış.
Gitti çorbaya. Açtıktan gitti.
E hadi diğer bebekler de bekliyor hadi.
Bu kocaman açmış ağzını, bakar mısın?
Çok acıkmış demek ki.
Bunda süt pişmek üzere.
Diğer biberon nerede? Bir tane daha biberonun vardı. <laughs> Hadi. Hepsi içiyor. Hepsine içir. Hadi bakalım. Mutfağında bir şeyler pişir. Şu Barbie'ler de yesin bence. Barbie'ler de çok acıkmış.
Yok anne bebek yemek yapsın bence onun çocuklarına.
Aa evet. Anne Barbie o çocuklara yemek yapabilir. Çok güzel olur.
Bu videomuz çok iyi olacak bence anne.
Hadi bakalım.
Hemen bakalım.
Dolap.
Önce dolapta ay hep.
Aa, pastamız devrilmiş dolabın içinde. Sütler de devrilmiş. Aa.
Yok yok yok. Ben böyle koydum anne. Çünkü böyleyken hep düşüyordu biliyor musun?
Sen mi böyle koydun?
Evet.
Neden?
Böyleyken hep düşüyordu. Böyle ciddi söylüyorum bak anne.
Aa. Tamam hadi onları düzelt düzelt.
Ben üstümü değiştirip hemen çocuklarıma yemek yapıyorum.
Hadi bakalım yemek yapsın.
Ama anne aynı elbiseden aldım çünkü bu elbisemi çok seviyorum.
Evet, o elbisesini çok seviyormuş.
O yüzden aynı elbiseden aldım ben de. Aynı elbisemi hemen giyiyorum.
Hadi bakalım.
Siz bana bakmayın, ben ayıp olur bana.
Aa, tamam sen elbiseni düzelt. Ben evini göstereyim.
Ayıp olur bence. Popom açık ya.
Mutfağını göstereyim. Mutfağımız çok dağınık Elif.
Elbisemi buldum.
Mutfağımız çok dağınık. Bebeklerini gösterelim.
Popişime bakın arkadaşlar.
Elif'ciğim hadi elbisesini giydir.
Arkadaşlar popişime bakın.
Seni bekliyoruz Elif'ciğim.
Arkadaşlar popişimi göster.
Elif saç... Elif'ciğim üstünü giydirir misin? Hadi.
Uzun gösterdim ama anne. Hı?
Şu koltuk neden mutfağa gelmiş? Bu koltuk neden mutfağa gelmiş? Koltuğu eve koy. Eve koyman lazım koltuğunu.
Koydum.
Evet. Hadi bakalım. Sebzeleri de o tarafa vereyim mi?
Gerek yok. Ben üstümü giyiniyorum.
Hadi giyin bakalım sen üstünü.
Beni neden gösteriyorsunuz ya?
Seni göstermiyorum şu anda, Barbie'lerini gösteriyorum. Deniz kızını göstereyim mi? Aa, bak senin deniz kızın böyle rengarenk oluyor, arkadaşlarına gösteriyorum şu anda.
Gösterebilirsin. Onlar benim bütün... İşi kapatayım anne.
Kapatayım. Kapattım ışığını. Açtım ışığını.
Anne bak. Burayı bunun ışığını kapatayım da daha güzel olsun anne.
Aa.
Öyle daha güzel oluyor.
Anneciğim şu an gündüz ya, ışık yanmıyor.
Kapattım. Ne güzel oldu.
Evet, deniz kızını kaldırdım yerine. Hadi yemek yapacak mısın artık bu kızlara sen? Kızlar bekliyor hala seni.
Çocuklarım ne oldu mu? Bebeğim. Gel bakalım çocuğum. Anne, anne. Çok karnım çıktı zaten misafir geldi.
Hadi bebekler çok acıktı hadi.
Annesi kucağına aldı.
Hı, ağlamasın Maşa. Mutfağa gitsinler bence. Hı, kucak yaptı kucak kucak kucak.
Gel gel hadi. Koltuğa oturun ben sizi. Ay çocuğum, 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 çocuğum.
Maşa'ya bence tost mu yapsan acaba? Şurada bir tost yap bence Maşa'ya.
Tamam ben yaparım.
Ya da şurada bir ekmek kızartma makinem var. Ekmek de kızartabilirsin.
Tostumuz var Sadece. Sadece tostum kaldı.
Tamam
Tost makinem de bu işte.
hadi yesinler.
Tostlarım ay hep ekmeklerim yerlerde ama. Yani hep ekmek, tost ekmekten yapılıyordu ama. Hı? Ay kim geldi anne?
Anneannen gelmiştir bence.
Bence tost yapmayalım. Hep tostlarım. Ay, ay yanlış giymişim elbisemi. Elbisemi yanlış giymişim çocuklar. Siz bana bakmayın sakın ha çocuklar.
Bakmayalım tamam.
Ayıp olur. Elif ablam üst giymeyi biliyor ya. O yüzden öyle. O Elif ablam üst giymeyi giyip.